Şimdi Hasan abi buraya geldim. Akşamleyin oldu. Bir balık avına gideyim dedim. Oltam var tabi, malzemelerim var.
Evet.
Vardım abi. Allah seni inandırsın. Hayatımda en çok e, balık avcılığında hevesliliğim o.
Sakin. On.
Abi hava inliyor. İniliyor, yağacak, bulut karardı.
Oh, oh.
Ama kardeşim atı.
Sen gel atın.
Ben atıyorum çekiyorum abi.
Gel, Allah Allah geliyor.
Atıyorum çekiyorum öyle ya.
<laughs> Yağmur yağacak.
Aşağı yukarı neredeyse yarım kilo geliyor neredeyse balık.
Of, of.
Öyle bir balık saldırıyor ki.
Maşallah.
Şunu da şu bardakları ver.
Havadan mı şeyden mi?
Ulan kardeşim ne?
Ne bu sağ sol hep boyatmışsın ya.
Yağmur yağsa, yağmur yağ, yağmur yağsa gene gitmeyeceksin ya.
Gene bırakmadan. Bırakma. Bırakma. Çek.
Abi yarım saat, yarım saat, bir saat kadar çalıştım.
Ressamlığa mı soyundun? Sen ne boyuyorsun? Tuval mi boyadın?
yirminin üstünde balık tuttum.
Oo maşallah.
Ne? Resim yap.
Kısmetine iyiymiş.
Hadi oğlum çek.
Hani nerede yaptın?
Hayatta abi öyle balık sarar ben görmedim.
Böyle bir balık.
Bir de e, bizim birader var.
Özel resim.
Biraderle bizim enişte var bir de. İlla bir balık avına edelim dediler.
Ben de çok güzel kara kalem çizerim.
Evet.
Böyle dur, seni çizeyim.
Şimdi şimdi geldi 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 geldiler şimdi.
Yok şaka. Susmayacağım. Getirin de çiz. Hayır canım.
Gittik balık avına.
Merak ettim.
Vardık.
Evet. Başka bir şey çiz, çiçek çiz.
Abi ben tutuyorum, onlar tutamıyor balığı.
<laughs> Allah.
Bizim birader diyor, avradına satarım diyor.
<laughs>
Getiriyor benim olta attığım yerin üstüne atıyor.
Onun üstüne atıyor.
Ulan dedim, koca denizde olta atacak yer bulamadın mı dedim ya.
He. Yer mi yok? Sen olta.
Gittim bu sefer onların, ben de vazgeçtim onların.
Yap.
<laughs> Onların attığı yere ben atmaya başladım. Abi bir attım oltayı. Atarka beraber var ya bir çekti oltayı bir şey ama kardeşim zor getiriyorum.
Of.
Ulan yetişin buraya diyorum ya.
Büyük. Büyük yani hayvan.
İnanmadılar. Şaka eder sandılar. Abi bir levrek bu kadar.
Maşallah be.
Levrek bir yakaladım. Bunu pişirelim burada yiyelim dediler.
Oo.
Vallahi demeyen vermem. Anama götüreceğim bunu dedim. <laughs> Anama yedireceğim.
<laughs>
Size de yedirtmeyeceğim dedim. Abi ben çok balık avına gittim.
Şans işi ya.
Ben ta Mersin'in beri tarafına kadar balık avına gittim ya.
Merak var.
Severim.
Merak var.
Balık avını severim.